Ash yarın Profesör Oak'in ilk Pokemon'unu alacağı günü iple çekmektedir.
Yarın Pokemon alacağım günü iple çekiyorum.
Ve Ash kendi kendine bir söz verir. Dünyanın en büyük Pokemon eğiticisi olacağına dair büyük bir söz verir.
Bir gün gelecek dünyanın en güçlü Pokemon eğitmeni olacağım. Şimdi biraz kestireceğim.
Ve Ash sabah uyanır.
Oh, Profesör Oak. Ananız. Geç kaldım lan. Pokemon. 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 Hani lan? Nerede benim Pokemon'um? Profesör nerede ya? Sikeceğim ama ya. Nerede benim Pokemon'um?
Eş, senin Pokemon'u sakladım. Hak veriyorum.
Ananı avradını sikerim lan. Ha? Nerede lan benim Pokemon'um? Nerede?
Seninkini geri kaptım.
Geri mi? Vay orospu çocuğu. Nerede lan o?
Selam beyler.
Şak şak şak. Geri. Şak.
Sen git biraz savaş yapayım.
Şak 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 şak.
Gel lan eş, savaş bende. İşim var çocuklar, hadi ben kaçıyorum. Git Poke topu. Bakalım Zidorama karşı koyabilecek misin?
Zidorama mı? O ne lan? Amına koyarım lan onu. Senin de lan. Vay anasını. Hayatımda girdiğim ilk Pokemon meydan muhaberesinden başarıyla, başarıyla kalktım. Oba! Bir gün gelecek bütün Pokemon'ları yakalayacağım ve bütün Pokemon meydan muhabereliklerini kazanacağım. Oba!
Lan. Al eş, sana Pokemon getirdim.
Oo, ananı sikeyim Pokemon. Oo, bunu ananı. Oo, Pikachu görüyor musun lan? Pokemon var. Hadi kafasına binelim, indirelim onu. Alalım. Ananı siktim senin, bekle. Pokemon topu. Git. Ha!
Hey, dikkatli ol. Ben bir Pokemon değilim. Aptal.
Kusura bakma baba, yanlışlıkla oldu. Affet.
Önemli değil Aş.
Adımı nereden bildin lan orospu çocuğu?
Adını bilmeyen mi var Aş? Özür dilerim eş. Adım Brock. Ben kaya jimnastik salonu eğitmeniyim. Uzmanlık alanım kayalar ve taşlar. Özellikle taşlar. Memura Jenny, Hemşire Joy, Profesör Ivy. Bütün taş bebekler uzmanlık alanımdır. Uzmanlık alanım ne de olsa taşlar değil mi? Ahaha! Hepsine her türlü çakarım. Abazanın tekiyim.
Oo, ben de Pokemon eğitmeniyim. Bir gün dünyanın en iyi Pokemon eğitmeni olmak istiyorum. Hey, haydi sen de gel. Gel beraber baş koyalım bu yola. Gel lan, gel lan hadi beraber gidelim. Koş.
Ve böylece Ash ve Brock yola koyulur.
Of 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 of, hatuna bak. Brock, bu kim lan, bu karı kim? Gel lan tanışalım. Oo, sen kimsin lan?
Adım Misty. Su sporları jimnasyum eğitmeniyim.
Oo, iyi lan iyi. Hadi ya lan, yürü lan sen de bize gel. Tamam. Hadi hadi hadi. Hop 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 hadi. Yürü biraz yürü. Misty. Sen bir dur 2 dakika biz. Brock'la 2 dakika adam adama bir şey konuşacağız. Bekle. Brock. Bu kar yok mu Misty? Onu gidelim biraz. Flash mağarasına atalım. Çakalım buna. Çakalım bu karıya. Ne dersin? Ne dersin ha? İkimiz ha? Ne dersin? Pikachu. Adam gibi söyle. Sen de bu yola baş koyuyor musun benimle? Delikanlı gibi söyle.
Pikachu.
Oo güzel. Siz kimsiniz lan?
Tüm Pokemon'ları alacağız. Pokemon'lar için. Roket takımı.
Pikachu ne yapalım?
Pika.
He?
Hey Ash, Brock, Misty. Hepiniz tüm Pokemon'larınızı verin. Yoksa sizi öldürürüz.
Pokemon!
Biraz savaşalım Pikachu he?
Pika.
Git Pikachu.
Hey, bu ne şerisi?
Oh, hadi gelin bizim eve gidelim. Yakında bir yerde zaten. 2 adım atsak gideriz. Hadi.
Oh Ash, aman tanrım. Oh, bebeğim benim. Hey, ben yokken donunu değiştirmeyi unutmadın değil mi? Ne? Oh, hayır.
Abla, bir isteğiniz var mı?
Oh, hayır yok bebeğim, sağ ol. Hey Ash, bu kaçık da kim böyle?
Aa, o bizim kapıcı Vedat. Trafik kazasında yaralandığı için kafasına böyle bir maske takmışlar.
Trafik kazası değildi. Jedi kazasıydı.
Biz gidiyoruz anne.
Ash, sakın donunu değiştirmeyi unutma. Oh, hayır.
Kahramanımız Ash, Misty ve Brock yeni bir maceraya doğru yola çıktılar. Bakalım bir dahaki maceralarda onu neler bekliyor. Hem kim bilir, belki bir gün uslu bir çocuk olursanız ve ormana yolunuz düşerse belki siz de onları görebilirsiniz.
Lan o şirinler değil miydi lan? Pokemon ayında bizi mi yiyorsun lan? Şirin baba, Şirin baba yetiş.